Selamünaleyküm arkadaşlarım. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün fantazi lastiği çalışacağız sizlerle beraber. Ee, adı fantazi lastik, cilveli lastik, farklı e, kıvrımlı lastik diyenler var arkadaşlar. Siz ne diyorsanız artık bunun yapılışını bugün göstereceğim. Özellikle e, bayan yeleklerine e, çok yakışan, hırkalara, yeleklere çok yakışan bir lastik türü arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. E, dilerseniz zaman vakit kaybetmeden hemen e, örgümüze geçelim. Ben şöyle küçük bir örnek hazırladım. İlmek sayısı önemli değil. Siz e, ne öreceksiniz ona göre lastiklerinizi başlıyorsunuz. E, ilmeklerinizi atıyorsunuz ve örgüye direkt başlıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimi attım ben belirli bir sayıda rastgele arkadaşlar. Dediğim gibi ilk ilmeğimi bu şekilde ördüm. İkinci ilmeğimi arkadaşlar bakın bir ters bir düz olarak öreceğiz zaten. Şu şuradaki ilmeğimizi arkadaşlar ipimizi muhakkak bu şekilde şişimizin üzerinden dolayarak ilmeğimizi çıkarmamız gerekiyor. Size nasıl kolay geliyorsa bakın bu şekilde ben doluyorum ve ilmeğimi çıkarttım. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi bu şekilde bakın dolayarak üstten örüp buradan ilmeğimi çıkardım. Sizin örüş şeklinize göre. Örgümüzün bakın şu arka ilmeklerinden alıyoruz. Düzümüzü bu şekilde ördük. Ters ilmeğimizi bu şekilde ben doluyorum ve üstten dolayaraktan ilmeğimizi çıkarmış oluyoruz. Düzümüzü ördüm. Tersimizi bakın normalde benim örüş şeklim böyledir. Bu şekildedir. Ama ipim şişimin üstünde kalıyor. Bu şekilde bakın bir tur dolandırarak çıkartıyorum. Bu şekilde örmek daha kolayıma geliyor benim. Siz artık örüş şekliniz nasılsa ona göre kendinizi ayarlayın. Normal lastik bir ters bir düz örüyoruz. Hemen örgümüze bu şekilde başladık arkadaşlarım. İlmeklerimizi attık ve hemen bu şekilde örmeye başladık.
Benim gibi ören arkadaşlarım bu şekilde örebilirler. Eğer ilmek atarak örüyorsanız bunu aslında daha kolay öreceksinizdir. Şu şekilde ilmek atan arkadaşlarım bunu çok daha kolay bir şekilde eminim öreceklerdir. Ama benim gibi ören arkadaşlarım da dediğim gibi bu şekilde benim gibi örebilirler. Örgümüzün ilk sırasını tamamladık. Şimdi geldik ön yüzümüze. Şimdi arkadaşlarım şuradan almayacağım. Burası önemli. Buradan ilmeğimi almayacağım. İlk ilmeğim düz ama bakın şu arkadaki ilmekten arkadaşlar alıyorum. Çünkü öyle alırsam ilmeğimi düzlemiş olurum yeniden. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi de şuradan almıyorum. Bakın kendimden taraf olan ilmeğinden alıp yine üstten dolayarak ilmeğimi örüyorum. Düzümü bu şekilde asla almıyorum. Burada biraz çapraz kalacak çünkü. Arka taraftan bakın şu ön taraftaki ilmeği almıyorum. Arka taraftan olan yerden batıyorum. Şişimi geçirdim, ördüm. Tersimi benden tarafta olan ilmekten geçirip örüyorum. Düzümü arka taraftan bu şekilde geçirip ördüm. Çünkü dediğim gibi düzlersek onları ilmeklerimiz düzelir, örgümüz hiçbir işe yaramaz. Maksat kıvrımlı bir şekilde gidebilmek. Kolay bildiğimiz lastik gibi ilerleyen bir örnek arkadaşlar. Önemli olan elimizin alışması, ilmeğimizi yukarıdan atmamız. Hiçbir zorluğu yoktur. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla bunu örebilirler. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Bütün videolarımı sosyal medyada, istediğiniz platformda paylaşabilirsiniz. Şöyle bir bakalım, yakınlaştıralım. Bakın ilmeklerimiz kıvrılmaya başladı. Arkada da ön yüzde de aynı işlemleri hep yapıyoruz. Yine bakın ilk ilmeğim düz ama bu şekilde asla almıyorum. Arka taraftan aldım. Ters ilmeği benden taraftan olan yerinden alıyorum. Üstten dolayarak ördüm. Şu şekil alırsam arkadaşlarım, bu şekilde alıp örersem buradaki ilmeği bakın düzlemiş oluyorum. Bunu asla yapmayacağım. Arka taraftan şişim geçirip o şekilde öreceğim. Ters ilmeği ön taraftan şişimi geçirip üstten dolayarak örüyorum. Düz ilmeği arka taraftan şişimi geçirip üstten dolayarak örüyorum.
Her ikisinde ilmeklerimi üstten dolayarak örüyorum. Tabi battığım yerlerde dediğim gibi önemli. Zaten hemen eliniz bir iki sıra örünce alışacaktır. Artık hızlanayım biraz arkadaşlar. Birkaç sıra öreyim, şöyle bir bakalım duruma. Bakın ilmeklerimiz böyle dönmeye başladı. Şöyle birkaç sıra örüp ben geliyorum. Birkaç sıra ördüm. Bu şekilde bakın kıvrımlı bir şekilde örgümüz gidiyor. Arka yüzü de ön yüzü de aynı şekilde. Hiçbir değişiklik yok. İki tarafı da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şurada tekrar bakalım. Bakın ön yüzü, arka yüzü ikisi de aynı. Hiçbir değişiklik yok. Ee, videomu beğenmeyi, yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.